Ha. Şuradan sağa. Öyle dedi süslü. Bak tabelalar da öyle diyor. <laughs> La ilahe illallah. Adam gibi geçmiyor ki fitesi.
Aa, vites işte ya. Hepsi farklı mı sanki?
Cahil. Farklı tabi. Bizimki önden çekiş. Bu arkadan. Buna binen bizimkini beğenmez. Bizimkine binen bunu beğenmez. Öyledir bu.
Vallahi dün geceden beri ayağımız yer görmedi. Bu ne böyle ya? Aman üf, belim de koptu zaten.
Aman Dudu, 40 yılın başı olan bir şey yani. Hem ne yapalım? Hacı dede istedi.
Doğru. Kız var ya, bence dün gecenin en bomba olayı Meryem ablaydı.
Vallahi ben de çok şaşırdım. Teyzemden hiç beklemiyordum öyle bir şey.
Vallahi ben sana söyleyeyim. Bu koca ev bu gidişle Halim'le sana kalır kız.
Ha. Ben hiç öyle bir şey düşünmedim.
Ya kızım, sonuçta tek mirasçı sen değil misin? Kafayı çalıştır biraz, aklını kullan. Kime kalacak ev? Sana kalacak eninde sonunda.
Aman Dudu, Allah teyzemin yokluğunu göstermesin. Yani benim gözüm yok mirasta falan. Allah korusun.
Aa, günaydın diyeceğim de öğlen oldu neredeyse.
Günaydın.
Günaydın. Dün gece çok saçma bir yerde yattım da uykumu alamadım hiç.
Aa.
Nerede yattın ki?
Boş bir banyo buldum, jacuzzi'de yattım.
Niye?
Samim işte. Evde boş yer yokmuş. Kimsenin yanında kalamazmışım. Tek boş yer orasıymış. Siz ne yapıyorsunuz burada ya?
Ay bulaşık yıkıyoruz, tanıştırayım. Hayatında görmedin galiba. Bir sen nereden bileceksin bulaşığı?
Onu anladık da. Burada koca makine var. Düz makine işte. Burada yıkasanıza.
Ha. Ay gördük canım biz onu. Görmez miyiz? Gördük. Çoktan gördük de çalıştırmayalım dedik şimdi. Başkasının sonuçta ne olur ne olmaz ondan.
Tabii canım. Bilmiyoruz etmiyoruz yani, değil mi? Şey olur diye biz öyle riske girmeyelim dedik bir şey olursa falan.
Tabii. Ya bilmeyecek ne var? Bütün makineler aynı işte bu. Dizin hadi. Dizin de. Sevdiceklerimizin yanına gidelim.
Ha, mantıklı. Mantıklı. Aferin kız. 40 yılın başı kafan çalıştı. Vallahi mantıklı bir şey söyledin. Aferin sana.
Nerede ki onlar bu arada? Neredeler?
Bahçedeler, oturuyorlar.
Tamam.
Öğreniyorsun vallahi sen bu işleri. Ha. Kafan çalışıyor senin artık.
Sen dur ama burada, tamam mı?
Hadi.
Hiçbir şey yapma.